Dediğim gibi biz belediye olarak en dezavantajlı binalardan başlayacağız. Ama gelecek yıl seçimlerden sonra Millet İttifakı iktidarında İstanbul Deprem Konseyi'nin kurulmasını sağlayarak meseleyi kökünden ve hızlıca tam katılımcı bir modelle çözeceğimizin de taahhüdünü İstanbul adına buradan vermek istiyorum. Zira bu masada merkezi yönetimden Büyükşehir Belediyesi'ne, ilçe belediyesinden bu konut süreciyle ilgili mağdurları olan, üyesi mağdurları olan derneklere varıncaya kadar katılımcı bir modelle sürecin yönetildiği bir konseyden bahsediyorum. Amacımız dünyanın benzersiz metropollerinden İstanbul'un hızlı ve sağlıklı bir dönüşüm sürecinde yol almasıdır. Afet üzerinden siyaset yapılmaması gerektiğini en yüksek tonda